Arkadaşlar merhabalar. Dersimize elektriksel potansiyel enerji ile devam ediyoruz. 11. sınıf konusu. Hemen başlayalım. Elimizde iki tane yüklü cisim olsun. Q1 ve Q2 yükü. Bunlar arasında bir elektriksel kuvvet oluşacaktır. Bu elektriksel kuvvete bağlı olarak aralarında D kadar uzaklık bulunan Q1 ve Q2 yüklü cisimleri bir arada tutabilmek için sistemde bir elektriksel potansiyel enerji depolanır. Kısaca iki tane yükü bir arada tutabilmek için sistemde depolanacak potansiyel enerji şeklinde biz ifade edeceğiz. Ve elektriksel potansiyel enerji K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D şeklinde hesaplanacaktır. Şimdi iş formülünü bir hatırlayalım. İş kuvvet çarpı uzaklıktır. Ve elektriksel kuvvet olarak da biz yorumlayacak olursak elektriksel kuvvetin büyüklüğünün K Q1 çarpı Q2 bölü D kare olduğunu biliyoruz. Çarpı D olduğu zaman burada D'ler sadeleşecektir ve K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D şeklinde bizim karşımıza geldi. Bu nedir? İştir. Şimdi biz enerjideki değişim olduğunu hatırlayacağız. Ve buna bağlı olarak elektriksel potansiyel enerji burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar K Q1 Q2 bölü D şeklinde hesaplayacağız. Birimi Joule'dür ve skaler bir büyüklüktür. Devam edelim. Şimdi burası çok önemli. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Çokça sorularda bizim karşımıza gelecek ifadelerle ilgili bir kısım. Yüklü cisimler kendilerini etki eden elektriksel kuvvetin yönünde hareket ederse elektriksel potansiyel enerji azalır. Ve zıt yönde hareket ederse elektriksel potansiyel enerji artar. Ne demektir arkadaşlar? Bakınız. F elektriksel ile aynı yönde hareket ederse elektriksel potansiyel enerji artar şeklinde işlem yapmışız. Şunlar ters olacak. Şu azalır. Aynı şekilde şu artacaktır arkadaşlar. Burada küçük bir dikkatsizlik. Şimdi artı yüklü iki tane cisim. Arkadaşlar bunlar birbirlerine bir itme kuvveti uygulayacak. Ve bu yükleri ben birbirinden uzaklaştıracak olursam, yani ne oldu? Kendilerini etki eden elektriksel kuvvetin yönünde ben yükleri hareket ettirecek olursam elektriksel potansiyel enerjimiz arkadaşlar azalır. Yani uzaklaştırdığım an itibariyle EP ne olacak? Azalır. Peki birbirlerine yaklaştıracak olursam, yani bu tarafa doğru hareket ettirecek olursam, elektriksel kuvvetin tersi yönünde ben bir kuvvet hareket ettiriyorum. Yaklaştıracağım ve burada ise elektriksel potansiyel enerjimiz ne olacak arkadaşlar? Artar.
Bakın şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Ben yükleri bu tarafa doğru hareket ettirirken elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapıyorumdur. Ve karşı durum söz konusu olduğu için potansiyel enerji artacaktır. Aynı şekilde bu tarafa doğru ben bunları yaklaştıracak olursam bu kuvvetli yüklerimiz kuvvetin tersi yönünde hareket etmek isteyecek. Tersi yönde bir hareket olduğu için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapımı olacak ve elektriksel potansiyel enerji ne olacak? Artacak. İkinci durum, uzaklaştırırsam elektriksel kuvvetin yönünde bir hareket söz konusu olacak ve azalır. Şimdi zıt işaretli olduğu zaman artı eksi bunlar ne yapacak? Birbirine bir çekme kuvveti uygulayacak. Çekme kuvvetine bağlı olarak arkadaşlar bunları birbirine yaklaştıracak olursam elektriksel kuvvet de aynı yönde hareket olacaktır ve elektriksel potansiyel enerji azalır. İkinci durum, tersi yönünde hareket ettirirsem yani uzaklaştıracak olursa arkadaşlar kuvvetlere karşı bir iş yapmış olacağım ve kuvvetlere karşı bir iş yaptığım zaman elektriksel potansiyel enerji artar. Bakın şu şekilde yorumlayabiliriz. Elektriksel potansiyel enerji neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'ydi. Şimdi burada zıt işaretli olduğu için şurası eksi olacak. Bunları bir uzaklaştıralım. Uzaklaştırdığımızda D artacak. D'nin artmasına bağlı buradaki sonuç ne olacak? Azalacak. Eksi D azalış ne demektir? Potansiyel enerjideki artış demektir. Bakınız ikinci durumda ben bunu uzaklaştırdım. Ne oldu? Elektriksel potansiyel enerji arttı. Ve örneklerle devam edelim. Şimdi şekil 1 ve şekil 2'de yüklerde depo edilen elektriksel potansiyel enerjilerin oranını soruyor. Birincisinde değerli arkadaşlar K çarpı 2Q çarpı Q bölü uzaklığımız D. İkincisinde ise K çarpı Q çarpı 4Q bölü uzaklığımız ise 2D. Bunun katsayısı 2. Bunun katsayısı 4 bölü 2'den 2. Oran yaptığımız zaman 1 gelecektir. Ben devam edelim. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaç? K Q kare bölü D'dir şeklinde elimizde bir soru var. Şimdi bu tür sorularda yapmamız gereken şu. E sistem şeklinde bir diyelim. 4Q'nun Q ile 4Q'nun eksi 2Q ile ve bunun bununla yapmış olduğu bütün elektriksel potansiyel enerjileri hesaplı ve toplayacağız. K çarpı 4Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız D artı K çarpı 4Q çarpı eksi 2Q bölü aradaki uzaklığımız nedir? 2D. Bakın bir de şu ikisi kaldı. Şu ikisinin arasında elektriksel potansiyel enerji kaldı. Çarpımları eksi olacağı için şöyle eksi yazalım. K çarpı Q çarpı 2Q bölü aradaki uzaklık ise D kadardır. Bakın bunun katsayısı nedir? 4.
Şu eksi buraya gelecek. 4 kere 2 8. 2'ye böldüğüm zaman katsayısı 4. Ve buradaki katsayımız da eksi 2 olacaktır. Şunlar birbirine götürecektir. Ve eksi 2K Q kare bölü D sistem elektriksel potansiyel enerjisidir. Başka bir örnek ve bu çıkmış bir sorumuz 2010 LYS sınavında. Her birinin elektrik yükü artı Q olan iki noktasal cisimden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi. Bakınız, her birinin yükü artı Q artı Q. Bunlar arasındaki uzaklığımız D'ye kadar olsun. Ve diyor ki artı Q olan iki noktasal cisimden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi. Bunun elektriksel potansiyel enerjisi nedir? EP K çarpı Q çarpı Q yani Q kare bölü D'dir. Bu cisimler arasındaki uzaklık D iken U1. Buna U1 demiş arkadaşlar. Şöyle yazalım. U1 iken U1, 2D iken U2 olmuş. 2D iken şunu da U2 diyelim. K çarpı Q kare bölü 2D. Bunların oranı soruyor. Bunun katsayısı 1. Bunun katsayısı 1 bölü 2. Oran yaptığımız zaman 2 olacaktır. Devam edelim. 2017 LYS'de çıkmış bir soru. Şekildeki KLM noktalarının her birine artı Q elektrik yükü noktasal parçalıkta konulursa sistemin toplam potansiyel enerjisi kaç? K Q kare bölü D olur şeklinde bir soru var. Hemen yüklerimizi yerleştirelim. Bakın her bir yükü ne olacak? Artı Q. Artı Q. Artı Q. Yüklerimizi bıraktık. Bıraktıktan sonra sistemin elektriksel potansiyel enerjisini bulacağız toplam olarak. E potansiyel sistem diyelim. Şunun bununla yani K'nın L ile K çarpı Q çarpı Q Q kare bölü aradaki uzaklığımız D. K'nın L ile yaptım. K'nın bir de M ile yapacağım. Bir de M'nin L ile yapacağım ki bütün hepsinin yani toplam potansiyel enerjisi bulmuş olalım. K'nın M ile ise K çarpı yine Q kare bölü aradaki uzaklığımız 2D ve artı K çarpı L ile M arasına bakıyorum. Q kare bölü aradaki uzaklığımız nedir? D'dir arkadaşlar. Şimdi bunun katsayısı 1. Bunun katsayısı 1 bölü 2. Katsayısı 1. Ne yapacak? 5 bölü 2 yapacaktır. 5 bölü 2 K Q kare bölü D olur. Devam edelim. Ve elektriksel iş durgun iki yük arasında uzaklık değişirse yüklerin birbirine göre potansiyel enerjisi değişecektir. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi Elektriksel potansiyel enerjinin K Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık D'ydi. D'nin değişmesine bağlı olarak, yani yükler arası mesafenin değişmesine bağlı olarak elektriksel potansiyel enerji neydi? Değişecektir. Ve elektriksel potansiyel enerjinin değişiminden biz her zaman yapılan işi bulmuş olacağız. İş bildiğiniz üzere omega ile gösteriyoruz. Omega delta E potansiyel enerjidir. Bu da son potansiyel enerji, ilk potansiyel enerji olarak bizim karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Devam edelim örneklerde. Şimdi aynı düzlem üzerinde bulunan yüklerden artı 2Q yüklü sabit. Şimdi buradaki yükümüz sabit iken artı 4 yükü A noktasından B noktasına götürmek için yapılması gereken iş bulunuz. Bakın bu yükü A'dan B'ye götüreceğim ve yapılacak iş oluyor. Öncelikle işin delta E potansiyel olduğunu biliyoruz. Ne yapacağız? E potansiyel son eksi E potansiyel ilk şeklinde işlem yapacağız. Son potansiyel enerji neredeki? Yani A'dan B'ye götürüyorum. Yükün B'de olma durumu için yapacağım. Artı 4Q'yu buraya getirdim. Buradaki potansiyel enerji bulalım. K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız D, 3D de buradan 4D. Eksi, şimdi ilk durumda yani A'dan olma durumundaki potansiyel enerjiyi bulacağız. Bu da K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız D. Şimdi katsayımız nedir? Şu 4'ler birbirini götürecektir. 2 eksi katsayımız nedir? 8. Ne oldu? Eksi 6K Q kare bölü D kadar iş yapıldı. Şimdi arkadaşlar artı artı birbirini ne yapacak? İtme kuvveti uygulayacak. İtecek. İtti. Peki ben bunları hangi yöne doğru, bu elektriksel kuvvetimiz F, birbirinden uzaklaştırdım. Elektriksel kuvvetin yönünde bir hareket söz konusu oldu. Elektriksel kuvvetin yönünde bir hareket söz konusu olursa arkadaşlar elektrik ne olacak? Kime karşı iş yapılmış olacak? Yani elektriksel potansiyel enerji de burada bir azalış söz konusu olacak. Ve elektriksel kuvvetler burada iş yapmış olacak arkadaşlar. Buraya dikkat. Kim iş yapmıştır? Elektriksel kuvvetler. Bunu yazalım. Elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Yani sorular bizim karşımıza gelebilir. Evet, şu kadar iş yapmış ama yapılmış ama kim yapmış bu? Bunu elektriksel kuvvetler mi yapmıştır yoksa elektriksel kuvvetlere karşı mı iş yapılmıştır şeklinde bir değerlendireceğiz. Şimdi benzer bir örnek artı 3Q yükü sabit iken, yani buradaki yükümüz sabit. 6Q yükünü K'ya getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılması gereken iş. Yine İş delta E P'dir. Yani E potansiyel son eksi E potansiyel ilk şeklinde işlem yapacağız. Son potansiyelimiz yükü nereye getiriyor? K'ya getiriyor. O zaman K'ya göre değerlendireceğim. K çarpı 3Q çarpı K'ya gelen yükümüz kim? 6Q. 6Q bölü uzaklığımız ne? D. Eksi ilk potansiyelimiz ise K çarpı 3Q çarpı 6Q bölü aradaki uzaklığımız 1. 2 de buradan 3D. Şimdi katsayımız nedir? 18. Eksi. Burada katsayımız nedir? 6. Farkımız nedir? 12 K Q kare bölü D. Burada işi kim yaptı? Bakın artı artıyı ne yapar? İter. İtmelerine bağlı olarak arkadaşlar biz bunları yaklaştırıyoruz. Ne olacak? Biz zoraki bir iş yapıyoruz. Zoraki. Bunlar birbirini itiyorken biz bunları zoraki olarak birbirine yaklaştırıyoruz. Yani elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapmış olacağız. Devam. Şimdi yükler şekildeki konumlarda sabit iken artı Q yükünü sonsuzdan A noktasına getirmek demek. Sonsuzdan bir artı Q yükünü ne yapacağım? A noktasına getireceğim. A noktasına getireceğim. İşte şurası sonsuz olsun. Artı Q yükünü sonsuzdan işte aldım getirdim buraya. Yapılması gereken iş nedir arkadaşlar? Yapmamız gereken şu, her zaman belli. İş E delta E potansiyeldir. Bu da E potansiyel son eksi E potansiyel ilktir arkadaşlar. Şimdi buradaki yükümüz sonsuzdayken uzaklık, yani uzaklık paydalı sonsuzluğunda sıfır olacak. Son potansiyel enerjimiz o halde sıfırdır. Şöyle sıfır yazdım. Sıfır eksi. İlk potansiyel enerjiye bakacağım. Çok özür diliyorum. Burada bir düzeltmemiz gerekiyor. Son burada. İlk durumda sonsuzda olduğu için şurası sıfır olacak. Hata yapmayalım. Şöyle şöyle bir sileceğim. Evet. Şimdi son nokta A'ya geldi. A noktasındaki potansiyel enerji bulacağım. 3 tane yük burada artı Q'ya göre bir elektriksel potansiyel enerjiye sahip olacak. Ayrı ayrı hepsini bulacağız ve toplamını alacağız. İlk durumdaki zaten 0. EP son eksi EP ilk demiştik. 6'nın artı Q'ya göre K çarpı eksi 6Q çarpı Q bölü uzaklığımız 2D artı 12 12Q çarpı kim? Q bölü uzaklığımız D, 2 de buradan 3D ve artı 9Q var. Artı K çarpı 9Q çarpı Q bölü uzaklığımız 3D. Eksi kim olacak? 0. Sonsuz dediği için. Şimdi eksi 6 bölü 2'den katsayımız eksi 3. 12 bölü 3'ten katsayımız artı 4. 9 bölü 3'ten katsayımız 3 eksi 0. Bunlar birbirini götürdü. Ne oldu? 4 tane K Q kare bölü D kadar iş yapılmış olacaktır. Devam.
Noktasal yükleri şekil 1'den şekil 2'ye getirmek için yapılması gereken iş sorulmaktadır bize arkadaşlar. Şimdi şekil 1'deki toplam potansiyel enerji bulacağız. Bir de şekil 2'deki toplam potansiyel enerji bulacağız. Aradaki farkı alacağız arkadaşlar. Ama sondan ilki çıkartacağız. Yani iş delta E potansiyel olduğunu biliyoruz. Burada E potansiyel son eksi E potansiyel ilk şeklinde işlem yapacağız. Son olarak ikinci duruma getiriliyor. O halde ikinci durumdaki potansiyel enerjiyi bulalım. Bu da K çarpı. Şimdi bu yükün bununla yapmış olduğu elektriksel potansiyel enerji bulacağım. Uzaklığımız D'ye D şeklinde. 5 çarpı eksi 3. Yani eksi 15 Q kare bölü D. Sonra 5'in bir de 2 ile 5 çarpı 10 2 10 yapacaktır. Arkadaşlar artı K çarpı 10 Q kare bölü uzaklığımız ise 2D ve bir de eksi 3'ün 2 ile yapmış olduğu elektriksel potansiyeli bulacağız. Enerji bulacağız. Eksi bu da K çarpı 3Q çarpı 2Q bölü uzaklığımız D'dir. Şimdi bu son durumdayız arkadaşlar. Bir de eksi ilk yapacağız. Sonu bulalım. Bir de eksi ilki de bulup işlemimizi yapalım. Eksi 15 bunun katsayısı. Eksi 15. Bunun katsayısı artı 5. Bunun katsayısı ise eksi 6. Buradaki işlemimiz ne olacak? Eksi 10 eksi 16. Eksi 16 K Q kare bölü D. Arkadaşlar bu son potansiyelimiz. İlki de hemen yukarıda yapacak olursak 5 çarpı 2 10. 10'u D'ye böldüğüm zaman bunun katsayısı 10 geldi. 5 çarpı eksi 3 eksi 15 de buradan geldi. Hızlı bir şekilde yapıyorum. 2 çarpı 3 eksi 6 da buradan geldi. Eksi 6. Burada ne gelecek bu defa? Eksi 21 eksi 11 olacaktır arkadaşlar. Eksi 11 olacaktır. Yani son durumda eksi 16 idi. İlk durumda eksi 11'di. Son eksi ilk. Eksi 16 eksi eksi 11'den buradan arkadaşlar eksi 5 tane K Q kare bölü D kadar iş yapılmış olacaktır. Şimdi O noktasında bulunan artı Q yükümüz sabit. Hemen şurada artı Q yükümüz sabit iken X noktasında bulunan artı 3Q yükünü Z ile Y noktasına götürmek için yapılan işleri bulalım. Yani şu X noktasındaki artı 3Q'nu bu yükümüz sabit iken bir Z noktasına götüreceğim. Bir de Y noktasına götürmek için yapılmış olan işleri bulacağım. Arkadaşlar Öncelikle şuraya getirelim. Buraya getirdiğimiz zaman bir iş yapacağız. Buraya geldikten sonra bakın şu noktayla şuraya A diyeyim. X'ten A'ya, A'dan Z'ye gelsin. A ile Z arasında herhangi bir iş yapılmayacaktır. Çünkü bunlar eş potansiyel eğrilerdir. Potansiyelde göreceğiz. Uzaklık aynı. Her ikisinin uzaklığı aynı olduğu için burada şu aralıkta kesinlikle iş yapılmamış olacaktır. Veya şu aralıkta da aynı şekilde iş yapılmamış olacaktır. O halde X ile Z arasındaki yapılmış olan iş sadece şu arada yapılmış olan iştir. Son eksi ilk şeklinde yine iş yapacağız. Şöyle omega 1 diyelim. Son olarak nereye geliyor? Şuraya gelmiş oluyor. Aslında Z'ye gelmiş olacak. Z'ye gelsin. K çarpı Q çarpı 3Q bölü uzaklığımız nedir? R. Eksi ilk durumdaki K çarpı Q çarpı 3Q bölü uzaklığımız şudur değil mi? Bu da 3R'ye kadardır. Katsayımız 3. Eksi katsayımız nedir? 1. Buradan 2K Q kare bölü R kadar iş yapılmış olacaktır. Bir de Y'ye gelelim. X'ten nereye gelmiş? Y'ye gelmiş. Burada da bir defa arkadaşlar bakın ilk konumla son konum arasında uzaklık aynı olduğu için işin sıfır olduğunu göreceğiz. Omega 2 diyorum buraya. Şimdi ilk son eksi x. Son olarak nerede? Y'de. K çarpı Q çarpı 3Q bölü uzaklığımız 3R. Eksi ilk durumda işimiz K çarpı yükümüz 3Q çarpı Q bölü uzaklığımız nedir? Yine şöyle 3R. Ne olacak? 0 gelecek arkadaşlar buradan. Yani iş yapılmamış olacaktır. Devam ediyorum. Bir sonraki örneğimizde. Artı Q yükü sabit iken artı 2Q yükü gösterilen yollarda hareket ettiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur şeklinde bir soru var elimizde. Bakın şu artı Q yükümüz burada sabit. Artı Q2 yükümüz de burada. Bu yükümü buradan buraya götürmüş. Bakın artı artı ne yapacak? İtecek. O halde itme durumu varken ben bunları uzaklaştırıyorsam elektriksel kuvvetler bir yönünde, bakın bir yolunu izlerken elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Şu yörüngede ilerlerken iş yapılmamıştır. Burada da ilerlerken iş yapılmıştır. Yalnız yine elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Burada ise yine iş yapılmamıştır. Öncüllere bakalım. Bir yolu boyunca elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Evet, artı artı itiyor. Elektriksel kuvvet yönünde hareket ettiği için elektriksel kuvvet iş yapmıştır. Birinci öncülümüz doğru. 2 ve 4 yolları boyunca iş yapılmaz. 2 yolunda iş yapılmamıştır ve 4 yolunda da iş yapılmamıştır. Doğru. 3 yolu boyunca elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Hayır. 3 yolunda da yine artı 2Q yükümüz burada artı artı itecektir. Elektriksel kuvvet yönünde hareket olduğu için yani zoraki bir durum söz konusu değil. Ve elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Karşı iş yoktur. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Elektriksel potansiyelle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.